Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen?
Tanıyalım.
Talat Alkan.
Talat, biraz sesli konuş abi.
Talat Alkan.
Alkan. Ne iş yaparsınız efendim?
Vallahi abi çalışmıyorum ben.
Niye?
Abi iş yok. Yaşımız geçiyor, almadılar işe.
Senin yaşın abi ya normalde böyle çıtı pıtı görünüyorsun ama yaşın nereden baksan böyle bir 40'ı devirmişsin sen her türlü.
Ha vallahi abi doğrudur. Ha vallahi.
Kaç? 45 var mı?
69 doğumlu abi.
69 doğumlusun. 70 desen 30, 40, 41, 42. İyi neyse, Allah can sağlığı versin. Daha önce çalıştınız hiçbir yerde.
Vallahi abi çalışmadım hiç. Sadece devlet demiryollarına çalıştım. Geçici olarak 15 güne işe aldılar. Ondan sonra çıkarttılar abi.
Allah yardım etsin. Efendim kaç tane halife vardır?
Kaç? 32 tane. 32 tane.
Sayar mısınız efendim?
Kaç? Abi vallahi 20 sene de ayrılmışım. Hiç bilgim yok abi.
Kimden ayrıldın?
Fatih Mehmet'ten ayrıldım. Fatih Mehmet'ten ayrıldım.
Abi ben sana ne sordum? Sen neyi söylüyorsun kurban olam? Hele bir dön kameraya dön. Kaç halife vardır?
32.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç halife vardır?
4. Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Bekir. Bekir.
Kurban. Gençler kopya vermeyin ya lütfen. Sesli olur musunuz? Sesli olur musunuz? Efendim Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç tane halifemiz vardır?
Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Bekir. Ne daha var?
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Hazreti Osman, Ali.
Kaç halifemiz var?
Bir de sayayım abi.
Sayalım.
Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Ali, Hazreti
Otur. Sen hele biraz açılın böyle abi, nefesi kesildi o yüzden yanlış cevap veriyor. Hele ben suyumu da verin, suyumu içmeyesin bu tarafa verin. Heh. Su içersin.
Yok abi sen.
Dört tane halifemiz vardır efendim. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunlar bizim halifelerimiz. Doğru mudur arkadaşlar? Doğru. Buyurun size sorayım efendim. Kaç tane halifemiz vardı, kimlerdir?
Hazreti Davud, Hazreti Bekir, Hazreti Ali, Ali.
Tut. Ben kendimi boğacağım.
Ya abi atma ya. Abi.